Buluşmak dileğiyle diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. iki bin yirmi üç mutluluk, başarı, güzellikler getirsin inşallah. Sağlık getirsin. Hepimize temennimiz ve dileğimiz bu. Güzel bir yıl olarak yirmi üç.
Evet değerli takipçilerimiz, arabamız iki bin on beş model e, Fiesta e, bir dört dizel bu arabamız.
iki bin yirmi üçü uğurluyoruz. iki bin yirmi üçte buluşuyoruz inşallah. Görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun.
Arabamızın sorunu buraya geldiğinde bir e, sıvı kaçağı söz konusuydu.
Hoşçakalın.
Bunu incelediğimizde bunun mazot olduğunu öğrendik. Biliyorsunuz dizel arabalarda mazot geri dönüş hortumları önemlidir. Şunlardır geri dönüş hortumları. Burada orikleri var. Şurada bir tanesini çıkardık. Aşırı kaçıran buraydı zaten. Şimdi burada bizi şaşırtan nedir? Mazot bir soldan akar. Arabayı sağa meyilli çektiğiniz zaman sağdan akar. Sola meyilli çektiğiniz zaman soldan akar. Tespiti biraz zordur. Gözükmez. Bunu değiştirmek için neler, nereleri söküyoruz? Bilen ustalarımız zaten mutlaka vardır. Sökmüşlerdir daha önce. Silecek kollarını, buradaki plastiğini, göğsünü, motor göğsünü. Sonra buradan külbüratör kapağını görüyorsunuz. Aküyü söküyoruz. Burayı boşaltıyoruz. Buradan hava filtresini çıkarmak için, hava filtre kutusunu çıkarmak için burayı açıyoruz. Değerli takipçilerimiz, arabanızda mazot kaçağı olduğu zaman ustalar bunu size bahsederse ya o kadar yer sökülür mü demeyin. Gerçekten zor. Sökmeden bunlar çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Bakın külbüratör kapağını manifoldla beraber yaptılar. Burada herhangi bir şey yok. Ara parçası yok. Bu komple. Komple olduğu için enjektörler de arada kalıyor. Bu arabada geri dönüş hortumu da olsa, enjektör de sökülecek olsa, enjektör soketi dahi değişecek olsa külbüratör kapağı sökülüyor. Değerli takipçilerimiz. Arabamız iki gündür bize misafir. Bunu inşallah bugün toparlayacağız. Sonra viteslere, testere zor geçme şikayeti var müşterimizin. Bunun için de şöyle vites halatlarını takım aldık. Şimdi vites halatlarını orijinalini numarasına göre, şöyle parça numarasına göre birebir aynısını aldık. İnşallah bunda sıkıntı çıkmaz. Bu da zordur. Bunda da konsülü söküyoruz. Vites halatları oradan öne gelir. Önde. Dolayısıyla akü makü sökülmüşken bunu da yapacağız. Ee, Ankara Oto biliyorsunuz Ankara'dayız. İskitler'deyiz. Zübeyde Hanım Mahallesi'nde. Ne diyelim, bizi takipte kalın. İyi seyirler. Bizim bir buradan bir çıkarımız, bir amacımız söz konusu değil. Sadece bilgilendirmektir müşterilerimizi. İyi takip, iyi takipler, iyi seyirler.